Gizli yapı Cevdet'in Nergis'in annesiyle evlenmesini istemiş.
Hı hı. Gizli yapı diye bir şey kalmadı ancak Nergis'in söylediği bir şey bence önemliydi. O da Cevdet buna annesinin dünyayı değiştirebilecek bir kadın olduğunu söylemiş.
İlginç.
Hı hı. Ne demek bilmiyorum ancak eğer böyle bir şey varsa haritacılar bunu asla kaçırmaz.
Şimdi Nergis'le bir araştırma yapacaksınız ve annesinin kim olduğunu bulacaksınız, öyle mi?
Hı hı. Ve sana kalıbımı basarım, bu işin altından haritacılar çıkacak.
Denemeye değer. Onları nereden sıkıştırırsak o kadar iyi. Üstelik bunu Nergis'e yardım ederek yapacaksın.
İzlerimiz kesişti abi. Varacağımız yerin aynı yer olduğunu düşünüyorum.
Bence de. Ben annesi hakkında araştırmalara başlayayım.
Günter'den aldığımız bilgiler.
İsimler yok. Sadece yapılan eylemler var. Yine de bizi yolumuza çıkartacaktır. Tabii bu arada birisinden yardım almamız gerekebilir. Çok özel birisinden.
Sen de onunla mı ilgileneceksin?
Aynen. İki koldan yürüyeceğiz.
Kolay gelsin. Abi, bizim peşimizdeler. O yüzden dikkatli ol.
Oğlum sen bizim ne zaman açık verdiğimizi gördün, ha?
Bu sefer biz onların üzerine yürüyeceğiz.
Aynı bir Akıncı gibi. Bu sefer sınırları aşıp o şerefsizleri en beklemedikleri anda vuracağız.
Görüşürüz.
Fatih. Bugün ben başka bir şey daha yapacağım. Uzun zamandır üzerinde düşündüğüm bir şey. Ama tabii önce annenle bir görüşmem lazım. Tabii senin için bir sakıncası yoksa.
Ne yapacaksın? Ha.
Ha ya.
Vallahi bence
Evet.
geç bile kalmış olabilirsin. Bilmiyorum.
Geç bile kalmış olabilirim. Hadi lan.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.